Merhaba arkadaşlar, BİM Market 11 Ağustos Salı günü hangi ürünleri getiriyor? Buyurun dikkatlice izleyelim. Makyaj malzemeleri var. Aksesuarlar var. Oval desenli aynadan başlıyoruz. Fiyatı 20 lira. Plastik kenarlı, ortası cam ayna. Deniz kabuklu toka 8 lira. 4 ayrı çeşidi var. Küpeler 8 lira. Bunların da 5 ayrı çeşidi var arkadaşlar. Kolyeler 5 lira. Tokalar 5 lira. Neon led ışık 3 ayrı modeli var. 30 lira tanesi. Mara Neon Dark Glowy ojeler 7 lira. 4 ayrı rengi var. Ancia Tropic EDP parfüm 50 ml 20 lira. Golden Rose Wow 2000 oje 4 lira. Rebul vücut parfümü 150 ml 4 ayrı çeşidi var 10 lira. Neon tarak 13 lira. Makyaj çantaları 10 lira. Hepsi parlak parlak. Comfort Family sporcu ikili takımlar 15 lira. İki ayrı rengi var, magenta ve sarı. Comfort Family kadın pratik çoraplar 3,5 lira. Neon renklerinde arkadaşlar gene. Comfort Family'den kadın soket çoraplar da 4 lira. Üstü yazılı olanlar var, düz olanlar var ama hepsi neon renkli. Bu hafta neon haftası diyebiliriz. Silikon omuz çantaları gene neon renkli, magentası, yeşili, neon yeşili ve sarısı var. Tanesi 25 lira. Çocuk patik çorapları üçlü. Tanesi 6 lira. 3 tanesi 6 lira. Saplı süngerli sırt kesesi 9 lira. Sırt banyo kesesi 9 lira. Makyaj fırça seti dörtlü Naturlove'dan geliyor 30 lira. Dermokil saç bakım maskesi 300 ml 3 ayrı modeli var 13 lira. Nivea arındırıcı pirinç peeling 75 ml 15 lira. Nivea sıkılaştırıcı vücut losyonu 250 ml 17 lira.
Ivory ıslak havlu 40'lı paketler 2 lira 75 kuruş. L'Oreal Paris kil maskeleri 9 lira. Garnier nemlendirici sprey 75 mililitre 17 lira. Garnier'den nemlendirici krem de 50 mililitre 19 lira. Nem bombası ismiyle geliyor. Dermokil sıvı sabun yarım litresi 8 lira. Ve gıda ürünleri de var arkadaşlar. Çotanak ayçiçek yağı 5 litresi 40 lira. Efsane kırık pirinç 1 kilogramı 4 lira. Efor marka üzüm sirkesi 2 litresi 8 lira. Turşu kurmak isteyenler için arkadaşlar sirkeler gelmiş. Seğmen narenciye balı 640 gramı 22 lira. Destan marka limon tuzu 100 gramı 2,5 lira. Gene turşular için. Dardanel zeytinyağlı ton balığı 150 gramı 13 lira. Dardanel ton balığı ikili paket 120'şer gramdan iki tane var. 11 lira fiyatı. Işıl iri salamura tuzu 3 kilogramı 3 lira. Gülsan marka sirkeler yarım litrelik şişesiyle arkadaşlar. Ballı elma sirkesi, incir sirkesi, alıç sirkesi, nar sirkesi değişik değişik şişesi 5 lira. Colorado makarna sosu 350 gramı. Basilico, Arrabbiata, Napolitana hepsi arkadaşlar 6 lira. Dos laktozsuz süt 1 litresi 4 lira. Yeni gün reçeller 290 gramı. Turunçu, patlıcanı, portakalı, inciri 6 lira. Patlıcandan reçel mi olur demeyin arkadaşlar. Ben dedim bile. Devam ediyorum. Dost gurme meyveli yoğurtlar 125 gram. Neresi var? Mangolusu var. Ve arkadaşlar yaban mersinlisi var. Tanesi 2 lira 75 kuruş. Coroplast gül kokulu çöp torbası onlu paket 6 lira. Gül kokulu çöp torbasının orta boyu 15'li paket 6 lira. Coroplast taze tutan buzdolabı poşeti 5'li paket 8 lira. Ve Coroplast buz torbası 7'li paket 3 lira. İşte bu ürünlerin hepsi arkadaşlar 11 Ağustos Salı günü BİM marketlere geliyor. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.